Başlıyorum dersime. Fonksiyonun pozitif olduğu kısımlar x ekseninin üst tarafındaki kısımlardır arkadaşlar. Fonksiyonun negatif olduğu kısımlarda x ekseninin alt tarafında kalan kısımlardır. Bunları zaten yazmıştık. Fonksiyonun x eksenini kestiği bölgelere, bunları ben kendi kendime anlatmışım, ders kapanmış. Fonksiyonun x eksenini kestiği bölgelere fonksiyonun sıfır olduğu bölgeler denir arkadaşlar. Sıfır noktaları denir. Bakın burada A, B ve C fonksiyonun x eksenini kestiği sıfır noktalarıdır. Pozitif bölgelere baktığım zaman x1 ile A arasında A dahil değil çünkü A sıfır olduğu nokta. Sıfır pozitif değildir çünkü. Sonra B ile C arası B de C de dahil değil çünkü B ve C fonksiyonun sıfır olduğu bölgelerde, hatırlayın. Az önce söyledim. Sıfır olduğu noktalardı. Şimdi x ekseninin altında kalan bölgeler eksi bölgeler arkadaşlar. Yani negatif olduğu aralıklar. Bu aralıklara baktığım zaman A ile B arasında yine ama A da B de dahil değil çünkü onlar sıfır noktalarımız bizim. Sonra bir de ne var? C'den sonsuza kadar olan kısım var. Yani bu tarafa doğru gidiyor bu böyle. C'den sonsuza kadar olan kısımda da yine aşağıya doğru gittiği için fonksiyon daima ok işareti koymuşlar. Artık yön değiştirmiyor anlamına gelir bu. Ne olacak arkadaşlar? Negatif olduğu bölgeler olacak. Şimdi aslında burada L'de de bitirmiş. Ben burada pozitif olduğu bölgeleri x1'den itibaren aldım. Ama fonksiyonun tanımında x1 ile başlıyorsa eğer öyle alınır. O da yukarıya doğru gittiği için aslında artı sonsuzdan a'ya kadar gelir. Ben hemen fonksiyon tanımına bakacağım. Ben bunu kestiğim yerdeki. Eğer fonksiyon tanımı x1'den başlamıyorsa, x1, x4 aralığında değilse onu da çocuklar artı sonsuz alacağım. Bekleyin. Hemen kitaptan kesmiştik biz bunu. Bir bakalım. Evet, herhangi bir aralık verilmemiş x1, x2 diye. Çocuklar şunu düzeltelim. Orada biraz hızlıca yaparken ben yanlış yapmışım. Pozitif olduğu bölgeler x1 ile başlamayacak. Çünkü öyle bir tanım kümesi vermemiş bize. Bakın eksi sonsuzdan itibaren geliyor. Bu böyle geliyor. Eksi sonsuzdan a'ya kadar geliyor. Şunu eksi sonsuz olarak düzeltelim gençler. Eksi sonsuzdan a'ya kadar hep pozitif. Çünkü bu böyle yukarıya doğru çocuklar gidiyor. Buralar hep pozitif. Demek ki eksi sonsuzdan a'ya kadar geliyor. Buradaki x1 beni şu anlamda yanılttı. Sanki fonksiyon x1'den başlıyormuş gibi yorumladım ben. Değil. X1'den başlamıyor. Fonksiyonun x1'deki değeri d.
Fonksiyonun x2'deki değeri k, x3'teki değeri e. Fonksiyonun orada değerlerini okuyacağız. X4'teki değeri de L'dir diyebiliriz. Bunları da yazalım altına hatta. O x1, x2, x3'ün anlamı olsun. Fx1 fonksiyonun x1'deki değeri x1'den çıktım, fonksiyonu kestim, y eksenine baktım, d'ye eşit. Fonksiyonun x2'deki değeri x2'ye geldim, gittim fonksiyonu kestim, baktım y'deki değerine k'ye eşit. Fonksiyonun x3'teki değerine bakayım şimdi. X3'e geldim, gittim fonksiyonu kestim, y'deki değerine baktım, e'ye eşit. Ve x4'teki değerine bakalım son olarak. Sanırım x4 son. X4'te de x4'e geldim, gittim fonksiyonu kestim, değerine baktım, L'ye eşitmiş. Bunlar bize burada gerekli. Evet, sayfayı bu şekilde düzenleyelim arkadaşlar. Siz de yazın. A, B ve C noktaları fonksiyonun sıfır bölgeleriydi. Sıfır bölgelerinin diğer bir adı da neymiş demek ki? Fonksiyonun kökleridir. Bunu da yazalım. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi ders kitaplarımıza geçelim. Ders kitaplarımızda sayfa 126'da 6. örneğimiz var. Siz yazıyor olabilirsiniz. Ben kitabımı hazırlayayım o sırada. Siz kitaplarınızın üzerinde çalışabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar defterinize bunu çizmenize çok da gerek yok. Yazan arkadaşlarım geçebilir. Çevireyim mi ekranı çocuklar? Yazdınız mı bunu?
Bir dakika hocam, hemen az kaldı.
Heh, pardon. Hazır bu hale getirmişken. Evet, geçiyorum.
Geçtim. Az kalmıştı, bitmiştir diye düşündüm Emre'ciğim. Evet, ben böyle çalışacağım. Ama siz kitaplarınızın üzerinde çalışabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Deftere çizmek zorunda değilsiniz. Altıncı örneğimiz şöyle diyor. Şekildeki y eşittir fx fonksiyonunun grafiği x eksenini 3, 0 noktasında kesmektedir. Bu fonksiyonun negatif ve pozitif olduğu aralıkları bulunur. Bakın arkadaşlar, negatif pozitif diyorsa fonksiyonun değer aldığı yerler y eksenidir. Öyle değil mi? Y ekseninde değer alır bu arkadaş. Dolayısıyla y ekseni ne zaman pozitif oluyor? Yukarı tarafta. X ekseninin üst tarafı pozitif bölge, alt tarafı negatif. Kırmızı yeşil zaten. Üst tarafı pozitif bölge. Yani buralar hep artı bakın. Pozitif. Çünkü niye pozitif? X ekseninin üst tarafında kalmış pozitif bölge. X ekseninin alt tarafında kaldığı yerlerde negatif yerleridir. Fonksiyon için geçerli olan şey bu. X ekseninin üst tarafında nereden x ekseninde okuyacağım şimdi. Bakın eksi sonsuzdan bu taraftan gelmiş. Eksi sonsuzdan artı 3'e kadar hep pozitif olmuş. Tam 3 noktasında tam 3'te x eksenini kesmiş, 0 olmuş. 3'ten sonra artı sonsuza kadar, bak bunları hep x ekseninden okuyorum. Artı sonsuza kadar aşağıya doğru gitmiş. Yani negatif olmuş. O zaman yazıyorum. Eksi sonsuzla 3 arasında pozitif değerli. Tam 3 olduğunda 0 olmuş. 3'ten sonsuza kadar da aşağıya doğru gitmiş. Yani negatif olmuş. Burada takıldığımız bir şey oldu mu çocuklar? Demiş ki şekilde verilen y eşittir fx fonksiyonunun grafiği eksi 3, 0 ve 2, 0 noktalarından geçmektedir. Yani bu noktalar fonksiyonun 0 olduğu noktalar. Başka bir deyişle bu noktalar fonksiyonun kökleri. Fx büyüktür 0 eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının toplamını bulunuz. Şimdi bu toplamı bulmadan önce biz fonksiyonumuz nerelerde negatif, nerelerde pozitif ona bakalım. X ekseninin altında kaldığı buralarda negatif. X ekseninin üstüne çıktığı buralarda pozitif. Bak, buralar hep pozitif. Neden pozitif? Çünkü x ekseninin üstünde.
Buralar altında. Bizden istenen şey ne arkadaşlar? Demiş ki fx büyüktür 0 olsun. Yani pozitif olsun. Biliyorum ki ben f eksi 3'te 0 olmuş. Çünkü kesmiş bak. Eksi 3'te 0 olmuş. Sonra bir de f2'de de 0 olmuş bak. Çünkü buradan geçmiş. Bu aralıkta da hep büyüktür 0 olmuş. Yani pozitif olmuş. O zaman bizim pozitif olduğumuz bölge eksi 3 ile x arasında fx büyüktür 0 olmuş. Pozitif. Eksi 3 ile 2 arasındaki x tam sayılarına baktığım zaman bu aralıktaki x'ler eksi 2, eksi 1, 0 ve 1'dir arkadaşlar. Bunların toplamını istemiş bizden. Toplamı eksi 1 ile artı 1 birbirini götürecek zaten. Eksi 2 bulunur.